Herkese merhabalar. Bu video kısa bir bilgilendirme videosu olacak. Valorant fiyatlarında ciddi değişiklikler gerçekleşecekmiş sekiz Eylül tarihinden itibaren bu konu hakkında konuşacağız. Brezilya, Latin Amerika, Rusya ve Türkiye'de kur farklılıkları ve vergi düzenlemeleri nedeniyle Valorant puanlarının bedelleri artılacak. Bunun aksine de Avrupa fiyatlarında düşüşe gidilecek. Eğer Avrupa'da yaşayıp da izleyenler varsa bu konuda onlar için olumlu bir gelişme. Yine şöyle bir şey var. yirmi üç Ağustos ve sekiz Eylül tarihleri arasında yapacağınız alışverişlerde bildiğiniz gibi Valorant puanı aldığınız zaman size bonus bir puan geliyordu. Bu bonus puanlar da belli ta-, tarihler arasında iki haftalığına iki katına çıkarılıyor. Yani burada kendileri de örnek vermişler. Valorant'ta bin dokuz yüz V P satın almak üç yüz bonus V P kazandıracak. Normalde de yüz elli Valorant puanı kazanıyormuş. Zaten eğer hani oyun içerisindeki siteden vesaire Valorant puanı alıyorsanız oradaki bonusu vesaire size gösteriyor. Yani eğer bu iki hafta içerisinde alışveriş yaparsanız karlı çıkabilirsiniz. Ama tabii ki de ilerleyen aylarda yüzde on yedilik bir bedel artışı olacak ki bu bence ciddi bir artış yani. Belki sadece bin yedi yüz yetmiş beşlik skinler alırken o kadar da farkını hissetmeyeceksiniz ama çok daha pahalı skinleri almak isterken, koleksiyon almak isterken bunlar ciddi oranda sizin cebinize kötü olarak yansıyacak. Yine bu sayfanın linkini de açıklama kısmına bırakırım. Az önce bahsettiğim bonus V P kampanyası da yirmi üç Ağustos günü saat on birden sonra başlayacak ve yine sekiz Eylül saat on bire kadar da devam edecek. Doğrusunu söylemek gerekirse birçok insan Valorant puanlarının ucuzlamasını bekliyordu. Daha doğrusu istiyordu beklemekten ziyade. O arkadaşlar adına, özellikle de küçük arkadaşlar adına gerçekten kötü bir haber olduğunu düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz Valorant puanları hakkında, bu düzenleme hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu konuda sizleri kısaca bilgilendirmek istedim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.